Bilal'cim teşekkür ediyoruz.
Size de hediye getirmek istedik.
Biz teşekkür ederiz sizin bu duyarlılığı göstermenizden. Bir de inşallah örnek olursunuz bütün Yenişehir'e.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi iki tane hedefimiz var. Canlarımızı korumak.
Evet.
Ondan sonra onları sahiplenilmesini sağlamak. Onları doğru koşullarda yaşamlarını sürdürmesini sağlamak.
Evet.
Bakıma, desteğe ihtiyacı olanlara bakım yapmak. Onun dışında onların burada ameliyat ve kısırlaştırma gerekenleri onu yapmak.
Evet. Normalde hani barınaklarda insanlarda bir ön yargı oluyor. Yani buranın temizliği, bakımı gerçekten hani bizleri de çok mutlu etti. Yani böyle bir şeyle karşılaşacağımızı da düşünmüyorduk, beklemiyorduk.
İşte gönüllü çalışan, hayvan sevgisi üst seviyede hem veterinerler hem teknikerler hem de bakımla ilgilenen insanları çalıştırmaya özen gösterdik.
Çok beğendik. Yani emeği geçen herkese de teşekkür ederiz bu arada.
Seçimler bu şekilde yapıldı ve onun için burası böyle evimiz kadar güzel ve ferah.
Evet.
Merhaba, nasılsın? Ne var ne yok? Evet, merhabalar. Merhabalar. Emeğinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Kıymetli ekibimize teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Şuraya bir imza atacaksınız size zahmet.
Evet.
Sahiplendirdiğimiz.
Evet, şimdi Bilal Uygur bunu Akdeniz Mahallesi Mezitli Mersin'den Dara konutları olarak bir hayvan sahipleniyorsunuz.
Evet. Dara konutları. Sahipleniyoruz. Evet.
Ve bu hayvana gözünüz gibi, evladınız gibi, çocuğunuz gibi bakacaksınız.
Hiç şüpheniz olmasın.
Ona şüphe duymuyoruz.
Evet.
Bu duyarlılığı gösterdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve bunun halkımıza, Yenişehirlilere, Mezitlilere, Akdeniz, Toroslar'da yaşayan vatandaşlarımıza da örnek olmasını diliyorum. Birinci adımımız her site, her apartman bir hayvan sahiplensin istiyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü sadece şikayet etmekle yetinemeyiz. Gereğini de yapmamız lazım.
Herkese.
İğneyi kendimize batırmayı da bilmemiz gerekiyor. İşte, sorumluluk duygumuz yüksek olmalı. Sorumluluğun gereğini yerine getirmeliyiz.
Evet.
Ve ondan sonra sonuna kadar da sorgulamalıyız.
İnşallah.
Bu güzel ortamdan daha böyle özenle bakıldığı başka bir güzel ortama bir köpeğimizi veriyoruz, değil mi?
Evet.
Gelirim, Ahmet Başkan'ı da alır gelirim Mezitli'de.
Evet, evet. Şeref duyarız.
Evet efendim, böyle.
Sesin.
Hoş geldiniz. Siz seviyor musunuz köpekleri, kedileri?
Evet.
He? Evde bakmak çok kolay değil.
Evet.
İşte tüy oluyor vesaire ama dostlar ve böyle bir disiplin sağlandığında da çok da güzel oluyor yani. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben böyle geçeyim.
Çok güzel. Nasıl? Sevdin mi?
Hadi kızlar siz de öne geçin.
İsim koyduk mu köpeğimize?
Evet. Paşa ismini koymuştuk. Paşa.
Paşa.
Evet.
Evet, Paşa ismini koyduk. Hadi Paşa'yı size emanet ediyoruz.
Arkadaşlar.